Herkese merhaba. Bu analizimizde yenilenebilir enerji sektörünün dikkat çeken şirketlerinden SAYAS'ın, yani Saya Yenilenebilir Enerji'nin en son finansal raporunu masaya yatırıyoruz. Gelin bu rakamların bize ne anlattığına, ardındaki hikayeye birlikte bakalım.
Peki, herkesin merak ettiği o soru. Bu yenilenebilir enerji devi 2025'in ilk 9 ayında ne yaptı? Nasıl bir performans gösterdi? İşte şimdi bu sorunun cevabını arayacağız.
Ve işte en vurucu rakamla başlıyoruz. Tam 137,8 milyon TL. Bu şirketin bu yılın ilk 9 ayında elde ettiği net kar. Yani tüm masraflar çıktıktan sonra kasada kalan para bu. Analizimizin de başlangıç noktası tam olarak burası. Tabii bu rakam tek başına pek bir şey ifade etmiyor, değil mi? Asıl hikaye bunu geçen seneyle karşılaştırdığımızda ortaya çıkıyor. Bakın, 2024'te 83,1 milyon TL olan net kar bu sene 137,8 milyon TL'ye fırlamış. Yani ortada gerçekten dikkate değer bir büyüme var.
Peki bu büyüme nasıl geldi? Gelin bu işin detaylarına girelim. Yol haritamızda 4 durak var. Önce kar bilmecesini çözeceğiz, sonra finansal yapıya bakacağız, nakdin izini süreceğiz ve son olarak da tüm bunlardan ne anlamamız gerektiğini, yani ana çıkarımları konuşacağız.
Bir ilk durağımız kar bilmecesi. Şimdi burada enteresan bir durum var. Normalde ne beklersiniz? Satışlar artar, kar da artar. Gayet mantıklı. Ama burada tam tersi bir tablo var. Soru şu, satışlar düşerken kar nasıl bu kadar arttı?
Bilmecenin ilk parçasıyla başlayalım. Hasılat, yani şirketin toplam satışları. Grafiğe baktığımızda görüyoruz ki 2024'te 1,62 milyar TL olan hasılat bu sene 1,41 milyar TL'ye gerilemiş. Evet, yanlış duymadınız, bir düşüş var.
İşte bilmece de tam burada başlıyor. Madem satışlar düşmüş, yani şirketin cebine daha az para girmiş, nasıl oluyor da günün sonunda daha fazla kar edebiliyor? Finansal tabloları okumak işte tam da bu yüzden bu kadar önemli. Cevap işte bu tabloda saklı. Bakın, hasılat düşmüş. Evet, hasılat düşünce brüt kârda düşmüş, bu da normal. Ama en alttaki net kar satırına bakın, o fırlamış. Bu bize neyi gösteriyor? Şirket satışları düşse bile diğer maliyetlerini o kadar iyi yönetmiş, belki de finansal gelirler elde etmiş ki sonuçta kalan net karı inanılmaz bir şekilde artırmayı başarmış. İşte bu çok etkin bir yönetim başarısı demek.
Karlılık meselesini anladık sanırım. Şimdi bir adım geri çekilip şirketin genel finansal sağlığına bakalım. Yani bir nevi röntgenini çekeceğiz. Varlıkları ne kadar, borçları ne kadar, büyüklüğü ne durumda? Hadi görelim.
İşte şirketin finansal yapısı bu basit formülle özetleniyor. Varlıklar, yükümlülükler artı öz kaynaklara eşittir. Yani şirketin sahip olduğu yaklaşık 2 milyar liralık varlıkların bir kısmı borçlarla, yani yükümlülüklerle, bir kısmı da sahiplerinin koyduğu parayla, yani öz kaynaklarla finanse edilmiş.
Peki şirket büyüyor mu? Kesinlikle evet. Geçen yılın sonunda 1,73 milyar TL olan toplam varlıklar bu yılın Eylül ayında 2 milyar TL'yi aşmış. Yani 9 ay gibi kısa bir sürede yaklaşık 300 milyon liralık bir varlık artışı söz konusu. Bu şirketin hem fiziksel hem de finansal olarak büyüdüğünün en net kanıtı.
Tamam, varlıklar artmış ama bu paranın bir kaynağı olmalı. İşte o kaynağın bir kısmı da borçlardan geliyor. Gördüğünüz gibi toplam yükümlülükler de 700 milyon TL'den 844 milyon TL'ye çıkmış. Bu kötü bir şey mi? Hayır. Şirketler büyümek için yatırım yapar ve bu yatırımları finanse etmek için borçlanmak oldukça yaygın ve akıllıca bir stratejidir.
Şimdi en kritik bölümlerden birine geldik. Nakdin izini süreceğiz. Kar etmek güzel ama o kar gerçek paraya, yani nakde dönüşüyor mu? Nakit akış tablosu şirketin banka ekstresi gibidir. Bize paranın nereden gelip nereye gittiğini net bir şekilde gösterir.
Çok kısaca hatırlayalım. 3 tür nakit akışı var. İşletme faaliyetleri, yani şirketin esas işinden kazandığı para. Yatırım faaliyetleri, yani makine, tesis gibi varlık alımlarına harcadığı para. Ve finansman, yani kredi çekmesi veya hisse senedi satması gibi yollarla bulduğu para.
İşte bu inanılmaz bir değişim. Bakın, geçen sene şirket ana işinden, yani operasyonlarından 90,6 milyon lira nakit kaybetmiş, yani para yakmış. Bu sene ise tam tersi 26,2 milyon lira pozitif nakit üretmiş. Eksi 90'dan artı 26'ya. Bu şirketin operasyonel olarak ne kadar güçlendiğini gösteren müthiş bir dönüşüm.
Peki bu dönüşüm neden bu kadar kritik? Çünkü bu şirketin ana faaliyetlerinin artık kendi yağında kavrulduğunu, hatta fazladan nakit yarattığını gösteriyor. Artık borçlanmadan da çarklarını döndürebiliyor demek. Bir şirketin sağlığı için bundan daha iyi bir gösterge olamaz.
Şirket bu ürettiği ve bulduğu parayla ne yapıyor peki? Oturmuyor, yatırıma dönüştürüyor. Tam 153,1 milyon liralık nakit gelecekte daha fazla para kazandıracak yeni varlıklara, yeni yatırımlara gitmiş. Yani şirket kazandığını yine işini büyütmek için kullanıyor.
Bu durum tam da sağlıklı ve olgunlaşan bir şirketten bekleyeceğimiz hareketi özetliyor aslında. Faaliyetlerinden nakit yarat ve bunu büyümeye yeniden yatır. SAYAS'ın yaptığı da tam olarak bu. Sadece anı kurtarmıyor, aynı zamanda geleceğini de inşa ediyor.
Evet, geldik sona. Tüm bu rakamları, tabloları konuştuk. Peki tüm bu finansal hikayeden bizim cebimize ne kalmalı? Gelin en önemli noktaları 3 başlıkta özetleyelim.
SAYAS'ın bu dönemki karnesini özetlersek, birincisi karlılık çok daha iyi. Satışlar düşse bile net karı artırmayı başarmışlar. İkincisi büyüme dengeli. Şirket hem borçla hem de kendi öz sermayesiyle varlıklarını artırıyor. Ve üçüncüsü, en önemlisi, operasyonlar artık çok daha güçlü. Kendi işinden para kazanıp bunu yeni yatırımlara yönlendirebiliyor.
Peki her şey bu kadar iyi giderken akıllardaki soru şu. Karlılığı ve nakit akışı bu kadar iyileşen SAYAS için sırada ne var? Şirketin bir sonraki büyük hamlesi ne olacak? İşte bu önümüzdeki dönemde hep birlikte izleyip göreceğimiz bir